Merhaba arkadaşlar. Küçük karabalık hikayemize kaldığımız yerden e, devam ediyoruz. dördüncü e, sayfada kalmıştık. Dilerseniz hemen devam edelim. Evet, Mahi e, küçük balık dedi. Hiç kes zire paye ben enişesti. Hiç kimse e, zire benim ayağımın altında e, oturmamıştır. Yani kimse benim aklıma girmemiştir. Deyim olduğu için şekilde çevirmiştik. Ben hodem, ben kendim akıl ve hoş darem. Ben kendim akıl ve zeka sahibiyim. Ve mi fahmem. ve e, anlıyorum. Çeşm darem, göz sahibiyim, gözüm var. Mi binem. gözüm var, görüyorum. Hem sayı be maderi mahi küçülü gold. Komşu e, küçük balığın annesine dedi gold. Kahar, e, bacım an helezli piç piçi yadet etmiyor o e, salyangoz demek piç piçi piç piçi yani e, dedikoducu, fısıldıcı, dedikoducu salyangoz yadet e, müayet senin aklına geliyor mu? Hatırlıyor musun? O e, dedikoducu salyangozu. Manel gofti. Evet. Hup gofti. iyi dedin. Ziyat e, payayı beçeyen, e, mişot. E, paye, paye buden mişot. Paya bu da bir deyimdir arkadaşlar. Yani birinin ya da bir şeyin e, arkasında olmak, onu çok takip etmek, sürekli onun peşinde olmak anlamındadır. Burada ne diyor? Ziyad payayı beçeyen mişot. Yani çok benim e, oğlumun arkasındaydı, sürekli onun peşindeydi. E, Beguya koda çekareş kuret. Yani değil. Allah o da Allah çek kareşinde iş ona kone yapsın. Yani ona beddu ediyorsun da. Yani Allah ona ne yapsın gibi. Mayı küçülü gold. Küçük balık dedi. Beskom yeter. Anne. Beskom mader yeter anne. Bu Refik ben O Refik arkadaş benim arkadaşım idi. Madereşkoft annesi dedi refakat refakati helezun ve diye ne şey demektir? helezun yani salyangoz ve balığın arkadaşlığını hiç duymamıştık. Duymamıştık. Ne dedim? Ne, de bilim. Biz olarak kullanmış. Hiç duymamıştık. Bakalım küçük balığın cevabı ne olacak? Mayı kuçuluk oldu. Küçük balık dedi, merhem ben de düşmeniye mahi ve ehelezüm neşri de pudem. Ben de e, salyangoz ve balığın düşmanlığını duymamıştım. Ama şomaha ama sizler ser abi biçareyra zirap kerdit. Ama siz bir e, biçare yani biçarenin e, zavallının e, başına başını, başını e, suyun altına koydunuz. Yani canına okudunuz, günahına girdiniz anlamında. Hem Seykoç komşu dedi, yine herfa malı gözeşte yast. malı gözeşte yani eskinin malıdır. Yani burada martaval anlamında boş laflar. Bu sözler e, boş laflardır, martavaldır bunlar diye komşu söylüyor. Bayi küçük balık dedi. Şoma hodetan herfe gözeştira piş keşidir. Siz kendiniz boş sözleri, martama sözleri söylüyorsunuz. Piş dile getirmek, öne sürmek. Siz kendiniz boş sözleri konuşuyorsunuz. Madereşkov Hakkışput Bekuşemeş Hakkıydı bizim onu öldürmemiz. Bizim onu öldürmemiz hak da yani. Bundan ki e, öldürmüş herhalde özürüm. Menge yadet refti ince ve anca ki milisiste çe harfayı herfayı bizet. yoksa yadet refti yoksa aklında gitti mi ince burada ve orada anca oradaki ki e, oturuyordu. çi harfayı ne harfler ne sözler konuşuyordu. Her konuşmak biliyorsunuz. Evet e, ne diyor yoksa yani unuttun mu burada ve orada oturduğunda ne sözler söylediğini? Bayi Kuşulukovç, küçük balık dedi. pes mera hem bekuşit, pes öyleyse mera beni hem beni de bekuşit, beni de öldürün. Ço, çünkü ben hem ben de hemen her fara mizelim. Ben de hemen her herfra, ben de aynı, hemen aynı demek, aynı sözleri konuşuyorum, aynı sözleri ben de söylüyorum. O zaman beni de öldürün. Çi, e, çi derdi seritan e, bedehem. Yani e, ne başınıza, e, ne başarısı size vereyim diye burada hikaye anlatıcısı, evet. burada tabii onun sözü bu. Yani başınıza arıtmayın diyor burada, yani sözü uzatmayın diye. Sedai begu begu mahiyayı e, diger ra hem be anca keşant. Evet, e, sedai begu begu yani söyle böyle ne demek bu? Yani patırtı gözlü yani o e, laf atışmalarının sesiyle sesi ne yaptı? Diğer e, balıkları da e, oraya çekti. Keşant, keşiden çekmekti, çekti. Keşant çekti. Her fayet, mahi kuculu hemera esabani kerdebul e, Mahi kuculunun yani küçük balığın sözleri e, hepsini hemera esabani e, asabani yani asabi yani sinirli bu. Sinirlendirmişti. Sinirli yapmıştı. Yekez mahi e, piriha e, govt. Yekez Yekez'i gördüğünüz zaman arkadaşlar hemen devamında çoğun bir e, kelime aramanız lazım. den biri. Yani e, pire yaşlı, yaşlılar dahi yaşlı balıklardan biri. Gof dedi. Hayal kerdi. E, hayal ediyor musun? E, be sana rahmem, e, Hayal ediyor musun? Ben sana e, rahmet edeceğiz. Yani sana cezamızı hayal ediyor musun? Diye yaşlı balıklardan biri söylemiş. Reh kerden yani acımak. Diğer diğeri deyip bir diğeri dedi, fakat yek e, kuşvali e, küçülü mi hayat e, yalnızca bir e, kuşbalı yani bir ceza bir tembih bir cezalandırma küçülü küçük küçücük yani buradaki küçük balı, küçük karabalamamıza söylüyor küçük e, küçüğün e, küçük ne istiyor bir cezalandırma e, sadece istiyor mi hayat istiyor. Maden Mahi Siyah Port ee, küçük balığın annesi dedi. Berevit kenar kenara gidin, kenara gidin, kenara çekilin. Despe beceyem nezilit ee, çocuğuma elinizi vurmayın, yani çocuğuma elinizi sürmeyin diye annesi lafa giriyor. Evet arkadaşlar burada e, sayfamızı da e, bitirmiş olduk. Bir diğer e, sayfada görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.